Merhaba. AİHM'in Yalçınkaya kararı unutulmuş gibi görünse de gündemdeki yerini koruyor. Konuyla ilgili son gelişme Yalçınkaya kararının Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi gündemine girmiş olması. Bu hususta hukukçu Kadir Öztürk'ün paylaşımını aktaralım. Diyor ki Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 10-12 Haziran 2025 tarihlerinde gerçekleştirdiği 1531. İnsan Hakları oturumunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 26 Eylül 2023 tarihli Yalçınkaya kararının uygulanma sürecini değerlendirdi. Komite gündeminde yapısal sorun olarak nitelendirilen bu dava yalnızca başvurucunun bireysel durumunu değil, Türkiye'de ceza adalet sistemine ilişkin derin ve yaygın bir problemi de gün yüzüne çıkardı. AİHM, Türk Ceza Kanunu'nun 314. maddesinin silahlı terör örgütüne üyelik suçunu düzenleyen